Adım Beril, soyadım Parlar. İki yıldır yapıyorum. Ee, Kırıkkale Ankara Şampiyonası'na katıldım. En büyük hedefim de iki bin yirmi Olimpiyatları.
Adım Atilla Efe, soyadım Yurdakul. Ee, Tekvando'yu iki buçuk yıldır yapıyorum. Ee, altı aydır devamsızlığım oldu. Ee, en büyük hedefim dünya şampiyonu olmak.
Sıla Gökçe. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldır tekvando yapıyorum. Ee, iki tane Türkiye Şampiyonası'na katıldım. En büyük hedefim bu sene milli takıma girip e, dünya şampiyonası'nda derece yapmak ve e, iki bin yirmi olimpiyatlarına katılmak.
Adım Baturay, soyadım Çimli. Ee, bir, e, bir yıldır gidiyorum ve e, hala devam edeceğim.
Çık Refik. Harika.
Programımız devam ederken bugün spor dallarını tanımak istiyoruz. Bugünkü konuğumuz Taekwondo hocası Ahmet Ercan olacak. Hoş geldiniz. Öncelikle sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Ahmet Ercan. bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Tekvando'ya bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'da başladım. Ee, seksen yılından itibaren müsabakalara katılmaya başladım. Ee, ve seksen doksan bir yıllar arasında katıldığım yirmi sekiz Türkiye Şampiyonası'nda yirmi sekiz Türkiye şampiyonluğum var. Türkiye hiç yok. Ee, ondan sonra seksen iki İtalya Avrupa ikincisi, seksen üç Danimarka Dünya üçüncüsü, seksen dört Almanya Avrupa üçüncüsü, seksen beş Güney Kore Dünya ikincisi, seksen altı Avusturya Avrupa ikincisi, seksen yedi Fransa Masterlar Dünya Şampiyonluğu, seksen yedi İzmir e, Avrupa Başkanlık Kupası Şampiyonluğu, seksen dokuz Dünya Oyunları e, ikinciliği ve bir sürü uluslararası derece. E, çok uzun yıllar Tekvando'da kırkıncı yılım, çok uzun yıllar Tekvando'ya emek verdik ve artık olgunluk dönemimizde e, çocukları yetiştirmek için böyle bir spor salonunda çalıştırıcılığa, hocalığa başladık. Çocuklarımla beraber çok mutluyum. Çocuklarım da benim gibi şampiyon olarak yetişmelerini istiyorum. Onun için her türlü fedakarlığı gösteriyoruz.
Peki Taekwondo ne demektir?
Taekwondo kelime anlamıyla tae, ayak, kvon, el, do, güzel ahlak, güzel olan her şey, yol e, anlamına gelir. E, Taekwondo iki bin yıllık tarihi olan çok eski bir spordur. E, ve Taekwondo'nun özünde çıplak el çıplak ayakla kendini savunma, bir savunma sanatıdır. Bunun yanında e, Farklı gelişimler, ruhi gelişimler çocuklarda ruhi gelişim, özgüven duygusunu artırır, öz disiplin duygusunu artırır, e, küçüklerine veya kendinden zayıflarına şefkat gösterir, kendinden büyüklerine saygı gösterir, derslerinde başarılı olur, toplumda saygın, örnek, parmakla gösterilen bir insan olur. Tekvandonun kelime anlamı bu, tekvandocunun olması gereken anlam da budur.
Tekvando'da giyilen kıyafetlerin ve de çalıştığımız ortamın bir ismi var mıdır?
Tabii ki tekvandoda e, giydiğimiz e, bu beyaz elbise e, dobok, geleneksel dobok e, adını alır. Tekvando çalıştığımız salonun ismi de dojo'dur.
Bir tekvandocunun özellikleri nelerdir?
Tekvandocu her şeyden önce toplumda örnek davranışlara sahip bir insan olmalı. Oturmasıyla, kalkmasıyla, hal hareket davranışlarıyla, derslerindeki başarılarıyla, iş hayatındaki başarısıyla, aile hayatında, sosyal hayatındaki başarısıyla örnek gösterilen bir insan olmalı. Kendinden zayıfları koruyacak, kollayacak, kendinden büyüklere saygı, sevgi, e, hürmet gösterecek özel bir insan olmalı. Mesela atıyorum ben çocuklarım karne aldıkları zaman salona gelirler, karneler salonda sergilenir. Onun için bütün çocuklarım çok iyi, e, çalışkan birer öğrenci olmak için uğraşırlar. Çalışkan olmayan, notları zayıf olan çocukları antrenmana almıyorum.
Kaç kuşak vardır ve bu kuşakların anlamları nedir?
Şimdi tekvandoda e, altı ana kuşak, e, dört ara kuşak vardır. Beyazdan başlar. Tekvandoya başlayan herkes beyaz kuşaktır. Tekvandoya mesela altmış sekiz yaşında bir insan başlasın, başladığında beyaz kuşaktır. Ondan sonra sarı kuşak, yeşil kuşak, mavi kuşak, kırmızı kuşak ve siyah kuşak. Ve bu arada ara kuşaklar var. Sarı yeşil, yeşil mavi, mavi kırmızı ve kırmızı siyah. Yani ara ve ana kuşakları topladığım zaman toplam on tane kuşak var tekvandoda. Şimdi bu kuşaklar e, anlamı nedir? E, önceden çok dedim ya, iki bin yıllık bir geçmişi olan bir spor e, tekvando. Çok köklü bir spor. Önceden bu e, renkli kumaşlar, şunlar bunlar yoktu. Tekvando e, geleneksel, Güney Kore'nin geleneksel bir sporu. Orada işte beyaz e, geleneksel elbiseleri bunları giyiyorlar ve elbise açılmasın diye, yakası bağlı açılmasın diye bir de kuşak bağlıyorlar. Renkli kumaşlar olmadığı için beyaz kuşak bağlanıyor. Ve tekvandoyu çok çok uzun süre yapan insanların bu kuşakları artık kirden, pastan yağlanıyor, kararmaya, kararmaya, kararmaya başlıyor. Ve o zaman şöyle bir itibar söz konusu oluyor. Kuşağı en kirli olan, en kara olan en usta öğretici veya en usta tekvandocu anlamında.
Son olarak buradan tekvando hocası olmak isteyen çocuklara söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Şimdi e, tekvando e, Dünya Olimpiyat Komitesi tarafından tekvando ve jimnastik dünya çocuklarında temel eğitim sporu olarak kabul edildi. Yani bu şu demek, dünyanın bütün çocukları, kız olsun erkek olsun, ya bir jimnastik temeli ya bir tekvando temeli almalı.
Ve e, tekvando olimpik bir spor. Şu anda dünyanın bütün ülkelerinde yapılan, çok e, aktif katılımı olan, Türkiye'de çok önemli bir yer olan bir spor ve Türkiye'de futboldan sonra en çok lisanslı sporcu tekvandoda var. Tekvando rağbet çok çok büyük. E, o nedenle şimdi çocukların boş zamanlarını değerlendirmek için e, değil, ya bir sosyal etkinlik olsun diye değil, tekvandoyu benimseyip bir okul gibi, okula nasıl her gün kalkıp gidiyor, haftada üç günde antrenmana e, gelmesi lazım. İstikrarlı bir şekilde buna devam eden herkes siyah kuşak mertebesine ulaşır ve siyah kuşak olduktan sonra da antrenörlük seminerlerine katılıp tekvando antrenörü olur. Ve bu arada biraz daha e, özverili çalışan kardeşlerimiz Türkiye şampiyonlarında derece yaparlar. Milli takıma girerler, milli sporcu olurlar. Ee, Avrupa Dünya Şampiyonlarında derece yaparlar. Olimpiyatlarda derece yaparlar. Şu görmüş olduğunuz çocuklarımızın hepsi Avrupa, Dünya ve Olimpiyat derecesine e, sahip birer çocuk olabilir. Herkesin bu şansı var. Tekvando'da Türkiye olarak çok başarılıyız. Türkiye'de tekvando olarak Avrupa, Dünya ve olimpiyatlarda birçok derecelerimiz var. Yani on sene, on beş sene, yirmi sene yapsak da sonu yok. Bir spor değil bu. Her uğraşan herkes, yapan herkes bir yere gelir. Ciddi bir şekilde, sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde çalışan herkes çok güzel bir seviyeye gelir.
Yoğun olduğunuzu biliyoruz. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.